Ve onunla şarkı yapmak için yollarını arıyor. Hani ağacının gölgesinin altına sığınıyor. Şunu yapıyor, bunu yapıyor. Her neyse yani sonuçta adam işini yapıp bu işten para kazanmaya çalışıyor ve Sagopa'nın da kendisine göre sempatik bir tarafı var diyelim. Eyvallah. Ama Sagopa'nın muhabbetine bakar mısınız? Arkadaşlar yani yazdığınız şeyleri okumuyorum ben gerçekten yani sağ olun, bu şekilde benim için de böyle bir PR oluyor, bir reklam oluyor. Ben bu sıkıntıya gerek yok arkadaşlar. Bakın şu an 50 kişi benim canlı yayınımda. Bu mevzuya ben devam edeceğim. Bunun daha da üzerine gideceğim. Yani insanlar gerçekleri öğrenmeleri lazım. Ancak küfür ediyorsunuz. Başka bir şey yapmıyorsunuz. Bu da hoş bir şey değil yani. Çünkü ikincisi şöyle bir şey var moruk. Patronla biliyorsunuz biz de zamanında birkaç tane şarkı yaptık falan da. Oğlum patron Sago'yu istemedi mi lan? Ha? Bu bir de yani patron bildiğim normalde Fuat Ergin, Fuat talebesi yani. Hani her yerde Fuat Ergin Batı Berlin, işte biz Fuat abiyle bu işi öğrendik falan diyen bir adam. Fuat'ta da Sago bakıyorsunuz birbirlerine ölümcül düşman yani. Ben size bir şey diyeyim mi valla yani çok tıraşkadan hikayeler yani. Priminin peşine düşmüş durumda. Aynen, aynen. Çiğdem Yavuz sen kimsin ya Allah aşkına? Neşter alım önemli değil arkadaşlar. Ben bu mevzunun peşinde duracağım yani. Bu adamlar sizleri yıllarca Allah diyerek, peygamber diyerek kandırdılar ve şu an sizden kazandıkları parayla da rakı sofralarında, barlarda, pavyonlarda yanlarında ne ediyor belirsiz, nereden geldiği belli olmayan acayip acayip kadınlarla gününü gün ediyorlar ve siz de mal gibi bunu uzaktan izliyorsunuz. Çok cringe, cringe bir tayfasınız yani. Ben gerçekten sizin adınıza utanıyorum ya. Yani bir tane aklı başında bir dinleyici de kalkıp demiyor ki ulan harbiden lan bu adam doğru söylüyor diye bir tane adam yok oğlum. Adam sizle taşak geçiyor lan. Sizin sırtınızdan kazandığı paralarla sizin suratınıza bakarak dalga geçiyor. Yani bu kadar ego, bu kadar ego. Rota ile alakan var mı? Neşternino ailesi diye bir tarikatım var. <laughs> Oğlum Sagocular çok, bunlar var ya, ben size bir şey diyeyim mi? Ben yazılan şeyleri okumuyorum arkadaşlar şu an. Alttan yazılan yorumları okumuyorum çünkü Sagopa Kajmer'i dinleyen bir insan, yani herkesi kastetmiyorum, çok azınlık bir kesim olabilir ama ekserisi kahiri yani bunun.